Allah Azze ve Celle Mücadele Suresi 3. ayetinde kadınlarına zihar yaptıktan sonra sözlerinden dönmek isteyenler birbirleriyle temas kurmadan önce bir köle azat etmesi gerekir. İşte siz bununla öğütleniyorsunuz. Allah yaptıklarınızdan haberdardır buyuruyor. Günümüzde böyle bir sözü, yani hoşa gitmeyen bu yalan sözü söylerse ne olur? Öncelikle bu sözün söylenmemesi isteniyor. Kur'an-ı Kerim buna bir cezai müeyyide getirmiştir. Bu sözü söyleyenler bir köle azat etsinler diyor Allah Azze ve Celle. Kur'an-ı Kerim'de köle azat edilmesi birçok yerde zikredilmektedir. Neden bu kadar çokça geçer? Var olan bir kölelik müessesesi mevcut. Sevgili Peygamberimiz bunu kaldırmaya yönelmiş. Bizzat kendisi tam 63 tane köleyi azat etmiş, parasıyla satın almıştır ve hürriyetine kavuşturmuştur. Dinime sataşan bazı insanlar şöyle bir tenkit getiriyorlar. Niye satın almış? İnsan satın alınır mı? Diyorlar. Bu sözü söyleyenler devlet yönetimiyle ilgili hiçbir bilgisi olmayan insanlardır. Yönetimde hiç görev almamış, hiç endişesini duymamış ve sancısını hissetmemiş. Kaldırımda giderken aklına gelen fikirleri kağıda kaleme dökmüş insanlardır bunlar. Yani kırda yayılıp bayırda sulanan insanlar. En cahili, devlet yönetiminde görev alan bir insan dahi sevgili Peygamberimizin bu davranışını tasvip eder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam köleyi satın alıyor ve hürriyetine kavuşturuyor.